Yani dövme neyin nesi abi? Ben hala anlamış değilim. Ha sen söyle abi.
Ben görmedim ki sizi içeride.
Efendim?
Ben içeride değilim ki, görmedim kimseyi. Sonradan geldim yani.
Yok abi, sen de buradaydın. Yani adamlar
Ben burada değildim ya.
Siz merkezden, emniyetten mi çağırdılar sizi?
Hı hı.
Niye?
Üniversite bizim sorumluluk alanımızda ya. Bu adli olaylar olduğu zaman üniversiteyle alakalı biz geliyoruz.
Yok hayır, çağırma sebepleri neydi?
İşte hakaret etmişsin ya.
E tamam, savcılığa verdiler zaten.
Neyi? Onunla alakalı mı?
Beni zaten savcılığa vermişlerdi.
Baş.
Şimdi niye geldiniz?
Bilmiyorum, bize sadece hakaretle alakalı ifaden alınacak. Gideceğiz polis merkezi, ifadeni vereceksin, serbest.
Tamam, beni zaten e, e, şikayetçi olmuşlardı. Şimdi tekrardan niye hani çağırdılar?
Hatırlamıyorum. Detayı bilmiyorum ben. Sadece hakkında şikayet var. Şikayet olduğu zaman geliyor. Sen ifadeni veriyorsun, gidiyorsun.
Tamam, benden zaten şikayetçi olmuşlardı.
Niye şimdi? Belki farklı bir.
Şimdi şu an niye çağırdılar yani?
Bir daha mı sen e, tekerrür mü ettin? Yani hakaret birden fazla mı yaptın?
Yo.
Bir sefer mi oldu?
Ya ben mail atmıştım zaten, benden şikayetçi oldular. Savcılığa verdiler beni.
Savcılığa gittin, ifade verdin mi?
Hayır, zaten savcılığa verdiler.
Sen, sen ifade verdin mi?
Şikayetçi oldular yani.
Savcılık, savcılığa ifade verdin mi sen?
Vallahi savcılığa şu yani hani şikayetçi olmuşlardı, vermedim henüz.
Ha işte ifade vermen gerekiyor bir sefer, tamam.
Tamam da şu yani şimdi niye çağırdılar sizi?
Ben sana anlatıyorum bak.
Bu kavga dövüşün şeyi ne yani?
Yok yok, kavga dövüşlük bir durum yok. Sadece gideceksin.
O adam geliyor te, nedir onun adı? Yani kavga dövüşe hiç gerek yoktu ki.
Yok, gerek yok. Kavgalık bir durumun yok. Sadece gideceksin, polis merkezine ifadeni vereceksin, çıkacaksın. Bu başka bir konu yok yani, tamam.
E şu an kavga yaşandı burada.
Ne kavgası yaşandı?
Kendini şey arsızlığından o bile yani illa içeriye gireceğim edeceğim diye zorlasan o şey olacak bu. Arbede olur. O kavga değil.
İçeri ben nedir onun adı şey yapmadım ki, ben soruşturma dosyasını görmeye geldim. Sadece.
Soruşturma dosyasını burası rektörlük. Buraya randevu olarak gelirsin. Kafana göre ben buraya geleceğim, ben gideceğim, atıyorum emniyet müdürünü göreceğim, ben valiyi göreceğim diye gidemezsin.
Hayır. Zaten tamam söyledi.
Buranın randevu. Sen aramışsın burayı, telefondan sana yok randevu vermemişler. Niye kalkıp geliyorsun daha böyle?
Hayır geldim ki belki görebilirim diye yani hani. Ben rektörle görüşmek için randevu istedim.
Randevu... E, tamam kimden e,
Soruşturma dosyasını is- görmek için randevu niye isteyeyim ki? Özel kalemden ben rektörle görüşmek için randevu istedim. Hani konuyla alakalı bilgi vermeleri lazımdı bana.
bilgini usul ve esası vardır. Dediğin gibi bak. Dört yılda okulu bitirmişsin. İki yıllık yüksek lisans yaptın, yaptın.
Ha.
Ondan sonra doktoraya müracaat ettin. Bu yolları senin bilmen lazım. Yasal olarak müracaatını yaparsın, bir dilekçe verirsin.
Tamam, yasal olarak zaten beni ifadeye zaten çağırmaları lazımdı.
Herkesin dile, bak herkesin ha şey mi oldu gidersin hukuki olarak ararsın hakkını. Sana dilek arıyorsan o zaman gelip de burada kimseyi rahatsız etmeyeceksin.
Tamam zaten arıyorum. Kimseyi rahatsız etmedim ki, ben ben görmeye geldim dedim.
Burada buraya gelip gitmeyle bir hak elde edemezsin.
Nedir onun adı?
Kafana göre gelip de ben görüyorum diyemezsin. Bak bunu ben sana
Kafama göre değil, beni zaten ifade iki bin beş yüz kırk yedi sayılı kanuna göre ifadeye çağırmış. Çağrıldım mı?
kim çağırdı? Bugün seni ifadeye mi çağırdılar?
Hayır, çağırmaları lazımdı. Çağrıldım mı?
Yani soruşturma açarlarsa bak ben sana diyorum ki sen hakkını hukuki olarak ararsın. Gelip de burada ben işte şunu göreceğim, dosyana bakacağım diye aramıyorsun.
Tamam, hukuki olarak arıyorum. Nasıl arıyorum?
Sen şu anda gelip buraya gelmen hukuki bir hakkın değil senin.
Nasıl yani, soruşturma dosyasını görmek istiyorum dedim.
Ya gidersin dava açarsın, bir avukat tutarsın, dava açarsın, dersin ki ben böyle böyle bir haksızlığa uğradım. Savcılığa müracaat edersin, o şey olur.
Tamam. Hakkınızda, haklarında açılmış yirmi beş tane zaten soruşturma var.
Varsa tabii ki. E ne oldu sonuç ne böyle? Ne oldun? Ne hak ettin?
Nasıl, ne oldu? Yani,
Ne, sonuçta yirmi beş tane davadan ne hak elde ettin? Ben sana onu soruyorum yani.
yani hayır zaten var yani, hani nedir onun adı? Ee, soruşturma açarsınız diyorsunuz ya.
O zaman tamam.
Ben de diyorum ki zaten açılmış yirmi beş tane var.
Tamam, sonuçlanmış mı onlar? Sonuçlandı mı o davalar?
Sonuçlandı mı işte onun için geliyorum ki.
Buradan gelmeyeceksin. Burada dava açılmıyor. Sen nereye açtın o davaları? Cumhuriyet Savcılığına açarsın davaları.
Dava değil zaten abi, soruşturma açıldı.
Bir de, bir de soruşturmayı kim açtı kardeşim böyle? Kim açtı soruşturmayı?
Savcılık görevsizlik kararıyla üniversiteye gönderdi. Ha, üniversitede iki bin beş yüz kırk yedi sayılı kanuna göre soruşturma yürütmesi lazım.
O sana göre.
Kafaya nasıl?
E sana göre yürütmesi lazım. Üniversitede belki gerek yok dedi yani senin şeyine göre. O da aynı şekilde bile.
Hayır olur mu? Savcılık demiş ki soruşturma yürütün görevi kötüye kullanmaya ilişkin.
Sor.
Yani. Görevsizlik kararında öyle yazıyor yani hani.
Hukuki boyutunu bilmem. Hukuki boyutunu yani şey.
E tamam ben hukuki boyutunu söylüyorum işte.
Bak ben sana diyorum ya yani bunu bir avukatın kanalına yaparsın veya bile e, savcılık kanalına yaparsın.
E tamam ben avukatlar da geldi zaten.
Buraya kim geldi buraya avukat geldi?
Avukatların vekaleti yok mu sizde? İki tane vekalet nedir onunla da olması lazım.
Lan ya kafa ağrı diyorsun yani sezde sizde. Ben ne bileyim senin şeydeki. Ben avukat değilim. Ben şey değilim.
E tamam ben, ben, ben söylüyorum zaten size.
Hukuk bürosu. Ha onu ben sana yolunu ben de sana yolunu söylüyorum. Yani daha kafa ağrıyor şeyde. Buraya gelip gitmekle bu işi çözemezsin yani.
Kafama gö- kafama göre değil. Gö- hayır soruşturma dosyasını benim görmeye hakkım var.
Yok hakkın öyle bir şey.
Nasıl yok ya?
Ya senin hakkın yok. Senin hakkın dediğim gibi bak. Sen onu yazılı olarak istersin.
Ha?
Kurum bu gizli belgedir veya öyle açıklaması şey olur.
E tamam isti istiyorum zaten göndermiyorlar, ne yapacağız? Tekrar savcılığa veriyorum.
Ya gön...
Gö- şey yapmadıkları için.
Hakkında adli bir soruşturma var.
Öyle öyle, öyle e, bir sürü gitti yani hani bir buçuk senede.
Hakkında adli bir soruşturma var. Soruşturma dosyasını mı görmek istiyorsun?
Ben şikayetçi olmuşum zaten. Zaten kanuna göre beni çağırmaları lazım. Hocanın niye görevi kötüye kullandığı veya niye bu olayların olduğunu. Karşılıklı ifadelerin alınması lazımdı zaten. Ne olup bittiğini benim bilmem lazımdı.
Sen
Neyse daha
Ya kafaya göre iş yapan
şikayetçi olduğun zaman
tamam.
zaten üniversite.
Tamam Mehmet daha uzatma lafı böyle tamam. Git e, karakolda ifadeni verirken hani orada git anlat ondan sonra git şeyinden ara. Yeter daha kafa ağrıtma milleti.
Kim ku- Hayır ben yasal hakkımı kullanıyorum. Kafa falan
Yasal
tamam
yüklüğüm yok.
hakkını kullanacağın yol burası değil.
ifade
Ben sana onu diyorum. Gidersin savcılığa yasal buraya.
Tamam verdim zaten, savcılıktan geldi dosya size.
Kardeşim o zaman savcılık sana takipsiz karar verirse yapacağın bir şey yok. Diyorum ya buradakiler görevini yapmıyor, benim dilekçeme cevap vermiyor veya benim şeyimi yapmıyor diye savcılıktan şey yaparsın. Burada yapam aramazsın.
E tamam yine savcılığa verdim.
Git savcılığa karıştır. Buraya niye geliyorsun o zaman?
E soruşturma burada.
Allah Allah. Ne soruşturması burası ya?
Dosya.
Senden soruşturma açıldığını ne biliyorsun?
Soruşturma dosyası burada.
Açıldı mı soruşturma dosyası?
Valla normal şartlarda açılmış olması lazım.
Aç, senden ifade aldılar mı?
Alınması lazım da alınmadılar.
O zaman nereden biliyorsun soruşturma olduğunu böyle?
İşte. E savcılığın kararı var, görevsizlik kararı.
görevsizlik mi kovuşturmaya yer olmadığına dair karar. Kararlar
Görevsizlik kararıyla nedir o üniversiteye gönderdi.
Görevsizlik kararı nasıl oluyor ya? Savcılık, Tokat Cumhuriyet Savcılığı, Tokat'ın görevsizlik kararını savcılık başka bir savcılığın konusuysa ona verir yani.
Ya üniversite rektörlük yürütsün demiş yani hani.
Bu Tokat'ta olmuş bir olay niye görevsizlik kararı versin yani?
Hayır. Kanuna göre öğretim üyelerinin yargılanmasına ilişkin kanuna göre savcılık nedir onun adı şey yaptı zaten. Gönderdi üniversiteye.
Tamam, o dediğin idari soruşturma olmuyor mu?
Soruşturma yürüsün diye.
Adli mi oluyor sen?
Adli soruşturma aynen, idari değil.
Şu ekranı bir çevir bakayım.
Ha?
Ekranı bir çevir.